Evet, herkese merhabalar. Bugün The Medium'la karşınızdayız. İlk bakış atacağız. Biliyorsunuz oyun Plus'a geldi bu ay. Hemen subtitles falan açık mı olsun diye soruyor. Bunlar gerek yok. Continue diyelim. Hemen bir ayarlara bakmak istiyorum hızlıca girmeden önce. Gerçi pek bir ayar yok galiba. Sadece gaması var. Evet, çok bir şey ayarı yok.
Polonyalı bir firma. <laughs> Hatta Krakow'da geçiyor galiba.
Aynen. Ondan bahsedeceğiz. Şimdi şeyde konuşuruz zaman. Bloober Team zaten Polonyalı yapan. Bir de az önce siz tabi orasını görmediniz de co-funded olmuş şeyden. European Union, Avrupa Birliği bunlara şey vermiş. Fon vermiş yani. Oyuna para yatıranlardan birisi bir şey de Avrupa Birliği'ymiş. Enteresan bir şekilde.
Güzel.
Neydi? Krakow'da bir okul muydu bu? Hastane miydi? Bir şeydi o.
Bir bina galiba. Hatta hala duruyormuş.
Duruyormuş.
Biz de Krakow'a gidersek oradan da video çekeriz.
Aynen.
<laughs> Biz de Polonya'da yaşıyoruz bu arada bilmeyenler için.
Aynen. Bilmeyenler için söyleyelim. Enteresan bir oyun ya. Medium çok iyi puanlar almadı ama ilk başta biliyorsunuz Xbox'ta çıkmıştı şeye, Game Pass'e gelmişti. Yaklaşık bir sene sonra da şeye geldi, PlayStation'a geldi. Bakalım PlayStation 5 versiyonu nasılmış? It all starts with a dead girl. Her şey bir ölü kızla başlamış. Bu arada bu böyle senaryo bazlı bir oyun. 7-8 saat sürüyormuş bildiğim kadarıyla.
Aa, azmış.
Ha, öyle çok uzun süren bir oyun değil yani öyle. Şey gibi, Until Dawn gibi falan bu da hani.
Ha.
Hani o tipte bir oyun bu da.
Seçimli falan.
Ya o kadarını tam bilmiyorum da şey yani çok fazla böyle bir gameplay çok yoğun bir oyun değil benim anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Evet, her şey ölü bir kızla başlamıştı. Bakalım nasıl başlıyor. Evet, Yuki de geldi. Bakın o da şu an kalite kontrolünü yapacak.
Zaten bu orman falan bir tık andırıyor.
Aynen, Polonya'da geçiyor oyun zaten herhalde.
Yok, Until Dawn'u.
Ha. Evet, onda da ne şey vardı? Pinewood mu ne vardı? Pine bir şey vardı. Pinewood. Öyle bir orman vardı. Oo.
Oo.
Bloober Team. Biliyorsunuz Bloober Team şeyi de çıkaracak. Silent Hill 2'nin remake'ini de Bloober Team yapıyormuş. Enteresan. Çok fazla oyun çıkarıyor bu stüdyo bu aralar. Polonyalar bayağı çalışıyor. <laughs> Şeyde, stüdyolarda. Wow.
Benim sevdiğim çaydanlıktı.
Ever since I was little, I've had this
Bakalım.
dream.
O kız mı bu?
Kıza benziyor.
It's the end of summer.
Hmm.
Ha, rüya görmüş.
Zaten çocukluğundan beri bu rüyayı
Running through the woods.
Aha.
görüyormuş. Rüyası galiba.
The moon, the scent of pines. And then
Çamların kokusu.
the gunshot.
Silah sesi geliyormuş sonra. Ne yapmış öyle?
Sıcak çikolata.
<laughs> Sıcak çikolatasını da yapmışken.
It always felt so real.
Her zaman çok şey hissettiriyor, gerçek hissettiriyormuş.
The blood on my cheek, the cold sweat running down my skin. I'd managed to convince myself it really happened. This scar of a memory.
Scar of our memory. Scar yaraydı değil mi?
Hı hı.
A part of me I could never fully understand.
Kimle konuşuyor biri? Ha, pardon.
Kendi kendine konuşuyor galiba. Var mı biri?
That wasn't the only part.
Biri var. Hayır, kendi eli.
Kendi kendine aynen. Anlatıyor bize herhalde burada.
No wonder people used to think I was strange.
Bence yüzünü çok iyi yapamamışlar bu arada. Gözleri böyle bir şaşı gibi bakıyor.
If they only knew.
Gözleri bakmıyor.
If only knew you.
Hiç bakış yapamamışlar.
Evet, bakışları çok kötü. Zaten Bloober Team'in özellikle yüz animasyonları eleştiriliyor oyunlarında.
That day when the phone rang,
Hı.
it was the hardest day of my life.
Ha, Krakow.
Ha evet.
The day I went home to say goodbye to my father,
Oyundaki mekanlar birebir yapılmış.
Evet.
Onu bakmıştık çünkü daha önceden.
dress him up for his last journey, put him in a suit, fix his tie.
Ha, işte bu apartman, bu bina galiba.
Ha.
Simple.
Burası gerçekmiş.
Just the things he did every day.
Zaten buradaki binalara çok benziyor.
Aynen şey belli zaten.
<laughs>
Gerçekten Polonya olduğu çok bariz yani. Şu baktım ben direkt gördüm ve Polonya yani.
Evet, aşırı Polonya.
Looking through his stuff wasn't easy.
Overdose Polonya.
I needed a moment to pull myself together.
Biraz zaman ihtiyacım var diyor.
<laughs> Bak şu kilise şey gibi bir şey var.
Bir ara Krakow'a gidelim ya gerçekten.
Evet.
Ama onun dediği o bina sanki başka bir binaydı. Böyle tekti sanki o bina. Hani böyle nasıl diyeyim? Şu, belki gösterir şimdi de.
I was almost ready.
Bu bina dedi ya. Bu daire bile gerçekmiş galiba.
I just had to find his special tie clip.
Oha ben oynuyorum bak. Böyle aynı şey Until Dawn gibi gördün mü?
Hı hı.
Şeyi. Bu arada evin içini güzel yapmışlar ha.
Evet bak dışarıdaki bina falan aynı ya.
Ha. 99 November October. Burada randevularımız falan yazıyor herhalde. Vay be. Artık böyle şeyler kalmadı ya. Bak Memorial of the Holy Guardian Angels. Funeral varmış saat 10'da. Şey cenaze. Ultrason. Bisofi. Başka şey var mı? Çevirme var mı? Şey yok. Ev, şu şey çok iyi yapmışlar ama. Dolabı.
Hı. Vitrin.
Ha, vitrini aynen. Adı aklıma <laughs> gelmedi. Tabii bu tip oyunların sorunu şey çok gameplay çok zayıf oluyor bu oyunlarda hani.
Hı hı.
Yaptığın şey çok sınırlı. Şurada butterfly bir şey yazıyordu. Dur bakayım. Şu kitaba bakılabiliyor mu acaba?
Yeah.
Yok, bakılmıyormuş.
Nice to see you too.
Hızlı yürüme var mı? Şeyde biliyorsun Until... Aa, kedi varmış. Until Dawn'da da hızlı yürüme yoktu pek. Hani yavaş yavaş yürürdü hep.
Hı hı.
Kediyi mi takip etsek? Gel kız buraya ya da oğlan.
Jack's room.
Bunların evlerinde de mi böyle halı malı var ya?
Like
Vardır belki.
I used to think I'd never fit in.
Evet bakın böyle bir şey var.
But Jack, He didn't mind my weirdness. He kept telling me I was special.
Garipliğimi şey yapmazdı diyor, umursamazdı diyor. Her zaman özel olduğumu düşünüyordum. Herkes öyle düşünüyor zaten kendini.
Hayır, düşünüyordu.
Düşünüyordu ha.
Jack. Ha, Yuki'ye benziyor bu.
Şurada bir madalyalar var.
Jack was part of the Solidarity movement. He spent a few months in an internment camp, but even that couldn't dampen his spirit.
Aklıma o şey geldi. Kamplı bir film izlemiştik ya. Polonya dizisi vardı.
Hmm.
Bak Polonya şeyi bu.
Hmm.
Bütün devlet kurumlarının üzerinde şu armayı görebilirsiniz burada.
Come on, Jack, where'd you put it?
Nereye koydun Jack?
Okay. Let's do this the other way.
Öteki şeyden deneyelim diyor yoldan. Press and hold L1.
Ha, site şey değil mi?
Ha, insight varmış. Sezgi var. Ha bak altında olduğunu bulduk. R1'e bastığım zaman şey çıktı. Böyle.
Polish bayraklı bir klip.
Ha aynen şey bu. Ataş, ataş değil de şey saç tokası gibi.
Şey, yaka iğnesi sanki.
Ha yaka iğnesi evet.
Ya da anahtar.
Bu da Funeral Home Key. Combine etme falan varmış bunlarda. Şeydeki gibi.
Hmm.
Hani birbirlerine şey yapıyorsun.
Hı hı.
Find clip'miş zaten görev. Onu bulduk. Get to the funeral. Şeye git diyor.
Keep hissing at me. Who do you think's gonna feed you now?
Kediyi sevebiliyoruz mu ya?
Kedi Yuki'ye benziyor hakikaten ya.
Şurada ne varmış?
Jack was a humble, religious man.
Oo.
He ran a funeral home, and I'd help out whenever I could.
Şey diyor. Meryem ve İsa.
It felt good to be useful.
Hı hı. Buralar da bu arada çok şeyler.
Şey, overdose şeyler.
Hristiyanlar.
Hristiyanlar aynen. Kediyi güzel yapmışlar ama. Kızın gözlerini hiç yapamamışlar ya.
Evet ya.
Kızın gözleri böyle yukarıya bakıyor. <laughs> Bir de şuradaki yana bakmak istiyorum. Şu sağ tarafa telefona. Ha buradan kapıya falan gidiyor herhalde. Evi ama bence güzel modellemişler ha. Ha bak senin çaydanlıktan.
Looks nourishing.
Şey mi onlar be?
Anladım.
Kedi.
Hmm.
Kedi maması. Ama tabii alabildiğimiz şey çok sınırlı. Her şeyi alamıyoruz. Şurada da bir şey var. Kıyma makinesi mi var burada be?
Evet.
Oha. Krakow. Good morning. Symbolic funeral of the Sears Mine.
<laughs> 1.90 zloty.
<laughs> Vay hiç yabancı gelmedi şu anda. Bakın o funeral'dan bahsediyor burada.
Yalnız,
NATO's new mission Projecting Stability in Post-Cold War. Bak NATO'nun yeni görevi falan yazıyor bak. Hala biliyorsunuz NATO yeni şeylerle uğraşıyor hala. Değişmedi yani. 1999'dan beri aynı. Şöyle devam edelim.
yalnız burada İngilizce bir gazete bulanı öperim yani.
Aynen ben de öperim.
Believe it's all still here.
Burası da şey. Banyo odası herhalde şeyleri. Şurada bir şey var. Bakalım. Funeral Home Cat Food. Cat food koyayım isterseniz içine. <laughs> Bunu falan olmuyordur.
Belki yıkanmamış bir film vardır. Onu yıkayacaksındır.
Ha. Evet, olabilir. Mantıklı.
Huh. I guess I forgot about this one.
Evet.
I can do it now.
I can do it now.
Hmm.
Ha bak şimdi diyor. Şimdi belki yapabiliriz.
Soldan başla.
Öyle mi olur? İlk önce yıkanır mı?
Hı hı. Sol.
Bakalım. Yok, olmuyor.
Dur, ne diyor? Photo for a second.
How to develop photos. Illuminate the photos for 5 seconds and multigrade for 3 seconds. In stop fixer for 3 seconds.
Stop for 3 seconds.
Hepsini 3'er saniye.
Ha, önce soldaki, en soldaki Illuminator falan mı? Ona gidiliyor mu?
Bilmiyorum. Illuminator belki de budur ya.
O zaman sağdan başlanıyor.
Aynen. Bununla aydınlatıyoruz. 5 saniye miydi? Aynen.
Şu 4. Sanki bir sayaç vardı.
Var mıydı? Ben dikkat etmedim.
Bir tık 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 yapıyordu. Bir saniye erken aldın.
Dur bir daha koyayım. Koyamıyorum. Galiba oldu zaten.
Tamam.
Şimdi gene buraya koyuyorum.
3 saniye. Al.
Daha olmadı.
Tamam.
Bak çıkmaya başladı biraz biraz.
Diğerine de koyacağım. Fixlenecek. Tamam.
Was the last photo I took of you, Jack.
Evet, Jack'in son fotoğrafıymış bu.
Shit.
Kimmiş bu Jack?
O dediği adam işte bunu şey yapan mezuniyet şeyi vardı ya.
Hı hı. Tam nesiymiş?
Bilmiyorum ki valla. Evet, Jack'in fotoğrafını da bulduk. Şöyle gidelim bakalım.
Mystery bir fotoğraf değil yani.
Yok ya. Oraya bakmıştık. Şuradan gidebiliriz. Bir de arkadaki odaya bakabiliriz. Hızlı yürümeye bakıyorum var mı diye. Bu şey. Şuna basınca böyle bir sezgi mezgi bir şeyler açılıyor. Burası da yatak odası herhalde.
Weird to be back in my old room.
Vay. Eski odama dönmek garip.
So many memories.
Çok fazla hatıra var.
Babası herhalde ya o Jack dediği.
Kids from the orphanage.
Bak orphanage diyor.
Not all of them had my luck.
O, ha, o zaman
Şeymiş. Yetimmiş
That's why I
yetimmiş
bu.
kept coming back.
şey evlatlık almış.
To play, to take care of them, to listen.
Kız yetimmiş, evet.
That was the least I could do. Spirits. There was a time I'd try to run from them, to ignore their calls.
Onların çağrılarına şey kapatıyormuş, yani dinlemiyormuş.
Matthew was the first one I helped pass on.
Matthew sadece yardım etmiş ona.
Şurada da bir şey var.
I used to get a lot of these.
Orkan.
To me, they were like trophies. Badges of honor for doing the right thing.
Principal of Primary School.
Jack wasn't too amused, but he did his best to cover for me.
Bak Ul Stanislava Pigonia 33.
I kind of feel bad for making him go through all that.
Hmm.
Adres.
Zofia Kania.
Ha.
Her şey İngilizce.
Enteresan.
My oldest family heirloom.
Bak şey Pesel yazıyor ya.
As a kid, I
Aa, o zaman da mı varmış?
Hayır, name age Pesel.
showed this to people just to freak them out.
Aa, İngilizce demek ki oradaki o zaman İngilizce
I'd usually say something like,
Ha.
dolduruyorlarmış ya.
"For the sake of Mama."
<laughs>
I was such a dork.
Ne yazıyormuş? Ha, 3 yaşındaymış. Second degree thermal burns. O ikinci dereceden yanıklar varmış. %35'ini kaplıyormuş bak. Bütün vücudunun yanıklar.
3 yaşında.
Demek ki bir şeyden falan kurtulmuş ya da bir eziyet falan çekmiş bu yani.
Hı hı.
Evet, bu oyun böyle gider ya. Ne diyorsun genel olarak ilk bakış?
Yani fena değil dediğim gibi daha çok böyle etkileşimlere geçip de hani hı hı.
Aha. Ya oyun senaryo üzerinden giden bir oyun yani. Şey değil öyle çok...
Böyle alacaksın kahveni çayını böyle interaktif bir film gibi oynayacaksın.
Ha.
Öyle bir oyun sevenler için güzel olabilir.
Burası mutfak değil mi?
Çünkü şeyler güzel bence, grafikler, çizimler falan hoş yani.
Aynen. Güzel güzel. Evi de bence bayağı detaylı yapmışlar bu arada. İçerisi çok güzel yapmış.
Hı hı.
Baksana şey falan, banyo. Şuna bakalım, 1984.
Interesting.
Şöyle bir kitap var. Zaten şu anda bedava bu oyun yani şey üyeliğiniz varsa, ekstranız varsa oradan indirebiliyorsunuz. Ekstraya geldi çünkü bu. Plus Extra'da. Şuraya da bakalım. Burası ev kapısı olabilir bu arada galiba.
Tavanların yüksekliği. <laughs>
We lived upstairs from Jack's
Zaten
Ha bak, evden dışarı çıktık.
funeral home.
hmm,
It wasn't as weird as it sounds. Besides, if it wasn't for that, I may never have learned to use my powers.
funeral şeyin üstünde mi yaşıyorlarmış? Aşağısı mı yani? Kapıyı kapatmadı.
Açık kalsın kapı. Böyle değişik bak, dışarı çıktık. Bence evi bayağı iyi yapmışlar. Evin şeyi çok güzel. Böyle ev var mıymış ya içinde? Hani çıktığında ikinci katta şu an.
Hmm, belki Krakow'da vardır.
Buradaki evler genelde böyle değil ya. Vardır belki. Yani. Şuradan merdivenleri bulduk. Evet.
Ama evlerin içi böyle eski.
Evet, bu gerçek. Aynen doğru. Evler gerçekten 100 sene en az zaten bu evlerin yaşı. O yüzden şey evler bayağı eski gözüküyor ve restoreyi de çok yapmıyorlar.
Dışarı çık bakalım.
Bir dışarıda görelim aynen.
Jack
Oo.
Bu avlu.
taught me to accept my condition.
Hı hı.
Of all my foster parents, he was the only one who saw it as a gift and not a curse.
Bak hep bir tane foster yokmuş. Tek bir sürü foster varmış her yere. Hani tek...
Lanet, bunun bir gücü varmış şeyi.
Hı hı.
Jack tek hani üvey şeyiymiş, baba hani ailesi bu gücü lanet değil de bir hediye olarak gören.
Hı hı. Şu güce bakayım da bir şey çıkartıyor mu acaba?
Motor dökülen.
Şurada şey...
Aa! <laughs> Ya.
Aynı bak, bu avlu gerçekten doğru. Bak bu gerçekten Polonya mimarisini gerçekten yansıtan bir yer.
Kesinlikle böyle.
Tam ana kapıdan...
Benim eski yaşadığım evin içi böyleydi.
Hı. Aynısıydı aynen. Böyle bir yerden girersiniz, arkada arka kapı avluya açılır ve evlere dağılırsınız böyle.
Evet, birçok farklı yani binaya dağılır. Dört tane falan.
Hı. The Last Goodbye Funeral Home.
Funeral Home oradaymış zaten.
Hı. Gerçekten burası güzel. Tam bir Polonya evi gerçekten. O zaman burada
Funeral Home'a gitmeden dışarı çıkabiliyor musun acaba?
bakalım. Burada. Bence dışarı çıkmanıza izin vermeyecektir. Bu neymiş?
Muhtemelen.
Yeah. Who doesn't?
Ne? Need get out.
Need to get out.
Çıkmak istiyorum diyor.
Belki kız yazmıştır küçükken.
<laughs> Olabilir. Bence dışarı çıkmanın izin vermeyecektir ya. Aynen.
Neyse. Belki yayınlarda oynarız bunu.
Evet, bunu belki oynarız aralarda. Çünkü zaten bu çerez gibi yani böyle gideceksin, alacaksın dediğin gibi kahveni oynayacaksın.
Hmm,
Zaten Game Pass'te falan da var bu oyun. Para vermenize gerek yok yani açıkçası. Burada kalalım. Gerçekten güzel bir sahne bu. Evet. İlk izlenim olarak beğendik değil mi?
evet.
Güzel. Görüşmek üzere yeni yeni oyunlar. Hoşçakalın bakalım.
Hoşça kal.